Merhaba bombom severler. Bugün bombom üç nokta altıyı kuracağız sizinle. Mümkün olduğunca basit anlatacağım. Zaten zor bir yanı yok. Diğer dosyalara göre daha basit. Şurada yedi gigabayt ya da sekiz gigabayt alabilirsiniz. yüz yirmi beş yüz otuz beş lira gibi aylık bir ücreti var B D S'in. Ki buradan alabilirsiniz. Sunucu kuracağınız zaman farklı bir siteden almanızı öneririm. Ki bu çok saldırı yiyebilir ama çalışmanız için öncelik olarak bu sizin işinizi görür. Şu anlık ben şundan aldım. İşimizi görecek bir tane. Aldıktan sonra hemen şöyle bir satın al diyelim. İşletim sistemi olarak Windows Server iki bin on altıyı kuracaksınız. Ondan sonra satın al demeniz yeter. Devam edip satın alırsınız. Sonra gelelim B D S'imize. Şöyle bir ekran karşılıyor bizi. Bunlar gereksinimler. Altta açıklamada linki var. Bir de dosyanın linki şurada. Onu da indirin. Buraya gelelim. Buradan Manage diyelim. Add roles. Evet. İlerle. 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 Evet. Burada hemen web server I S S. I S S'e ihtiyacımız var site için. Buradan netlerin hepsini işaretleyeceğiz. Bunlar Windows'un, e, <clears throat> B D S için gerekli, dosyalar için gerekli. Buna gerek yok. Aynen bu kadar. İlerleyelim. Buradakilerin hepsini işaretleyeceğiz. Eksik bir şey olmadığından emin olun. İlerleyeceğiz. İndir. Kurulumu biraz sürebilir. <clears throat> Server Manager'da işimiz bu. Bu tamamlandıktan sonra close deyip kapatabilirsiniz. Sonra S Q L Server kurmamız lazım. Ondan önce şuradaki Network dört nokta yedi nokta iki kullanacağız. Çünkü gereksinim programı kullanmak için S Q L tabloda işlerimiz olacak.
Onu da kuralım. Bir yandan hemen Defender'a gidelim. Şunu kapatmamız lazım. Çünkü bu açık olduğu zaman başkaları bağlanamaz. Onu da aradan çıkaralım. Tamam. Kurduk. Browser'ı da kuralım, arka planda çalışsın. Şunu C'nin içine atalım. Network'umuz indi. Browser'ımız da indi. O da yeniden başlat diyor. Yeniden başlatalım. Yeniden başlattıktan sonra browser'ımızı da kurduk. Bunu da kurduk. Grep'ine de ihtiyacımız olacak. Bunu da kurduk. Bir yandan S Q L'i kuralım. Notepad'i kurmamız gerekiyor. Notepad'i de aradan çıkaracağım. Bunu aradan çık. Tamam. Şimdi S Q L'e gelelim. İleri. Şunu bitir. Kurduk. Bakalım E S S kurulmuş mu? Aynen burada. E S S'i de alalım buraya. Yüklememiz tamamlanırken burada bir not defteri oluşturalım. Buraya bir kullanıcı adı şifre oluşturacağız. Şifremiz şöyle deneme bir iki üç nokta yapacağım. Bir yandan şunu da çıkarayım. Bir büyük harf, bir nokta, bir et olsun. Zor olsun. Şifreniz önemli çünkü. Evet, şöyle bir installation N S Q L diyeceğiz. Ne bir S Q L Server oluşturacağız. Buradan developer sözleşmeyi onaylıyoruz.
Görebiliriz. Şöyle bir ekrana geldiğimizde data ve S Q L kısımlarını tikli işaretliyoruz. Data. Şuradan data client aynı şekil. Client, client, S Q L master'ı da tıklayın. Bir bakalım eksik var mı? Yok, gayet iyi. Hemen ileri. Buradan kullanıcı adını S A yapacaksınız. Next diyeceksiniz. Tamam, next diyelim. Şuradan mixed mode deyip ve oluşturduğumuz şifreyi koyalım. Ve add current user diyeceğiz. Ve kullanıcı adımız çıkacak. S A yaptığımız. Aynen öyle. Next diyeceğiz. İndireceğiz. Şu an inmesini bekleyelim biraz. İndirme tamamlandıktan sonra close deyip kapatacağız bunu. Şurada son bir bu kaldı. Bir de P H P kaldı. Bunu da kuralım. Install.
Her gün yeni Türkçe kelime uyduruyoruz.
S Q L kurulumumuz bittikten sonra hemen S Q L'imizi açalım. Şuna gerek kalmadı. P H P'de bir yandan kuralım.
Şöyle I P'mizi yazalım not olarak. Bakalım kullanıcı adımız burada. Sağ yapacağız. Burada şifremiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sol üstten database diyoruz. Restore database diyeceğiz. Device'den database'lerimizi, tablolarımızı seçeceğiz. Şimdi kurduğumuz klasöre, dosyaya gelelim. Server yedi fun olarak C'nin içine atacaksınız. Vereceğim dosyayı farklı bir şey yapmayın. Direkt sadece C'nin içine açın dosyayı. Database güncelde buradaki tablolarımız var. Hepsini açacağız tek tek. Üstten sırayla. Server yediğimiz data tabloları aynen sıra sıra açalım. Evet, şu an biraz önce S Q L tablo iki bin on dokuzu indirdim. Şu an kullandığım iki bin yirmi. Ee, V D S'e bir format atmak zorunda kaldım çünkü e, dosya çok bozulmuştu. Şu an vereceğim dosyada sıkıntı yok. Tamamen böyle nasıl desem fixed, yani sağlam. Sadece kurup geçeceksiniz. Neyse, tablolardan devam edelim. Sadece dediklerimi yapın. Direkt gireceksiniz. Hiç bir hata almadan. Yine bir hata alırsanız yorumlara belirtirsiniz. Son bir tablomuz kaldı. Şimdi hepsini yükledikten sonra yapacağımız önemli kısımlar var. D B Tank ve hani D B Tank'tan tablo kısmına gireceksiniz. Server list var.
Bunu editledik sonra üst kısma I P gireceğiz. Bir de edit D B tank game var ama yanlışım varsa game değil de user olacaktı. User kısmına bakalım. Tablolarda. Aynen server list orada. Edit diyeceğiz. Server listimize gireceğiz. Girdik. Buraya I P kısmımıza yazacağız. I P diğerine de gireceğiz. Diğerine de I P yazacağız. İki tarafta da I P'yi aynı şekil hatasız gireceğiz. Ben bir yandan dosyayı hazırlayayım sizin için. Yani başlama göstermek için. Bu bizim dosyalarımız. Flash, Flash Source ile normal Source kaynak oluyor. Source normal kaynak, Flash da normal şey kaynak. iki P N G. Diğerleri dosya. Şimdi Request Request'e giriyoruz. Request'ten web config açıyoruz. Sonra emülatöre giriyoruz. O emülatörlerden config ile config nokta bak kısmını seçeceğiz. Kendi servisi de aşağıya alabilirsiniz. Açması daha kolay oluyor. Fact'te de aynı şekil. Config ve nokta bak editleyeceğiz. Burada ekstradan battle ve config ve config nokta bak'i editleyeceğiz. Şimdi request'i aldık, emülatörü aldık. Resource'de bir şey yok. Siteye girdik. Sitenin komple hepsini alabilirsiniz. Hiç uzatmadan. Aynen. Bu kadar yani. Yapacağımız iş bu kadar. Daha basit yolu da var. Basit yolunu da göstereceğim. Burada grepwin var. Grepwin'e girdiğiniz zaman sağ üst köşede dosyayı, dosyayı seçtiğiniz zaman ana dosyayı direkt text search deyip buradaki mesela I P kısmını arattığınız zaman ya da kullanıcı adı ya da şifreyi direkt otomatikman değiştirebilirsiniz. Hiç tek tek dosya seçmene gerek yok. Bu tabloda kullanıcı adımızı görebilirsiniz. Şifreyi zaten not alacaksınız. Şimdi mesela bir örnek göstereyim. I P'yi yazdım, arattım. Gördüğünüz gibi I P olan tüm dosyaları çıkardı. Bunu komple seçip editlediğiniz zaman da aynı iş olur. Tek tek girebilirsiniz. Hangisi daha kolay gelirse. Burada ben kendi I P'mi vereceğim. Buradaki benim I P'm, benim kullanıcı adım. Siz kendinizi değiştireceksiniz. Yani buraya kendi I P'nizi yazıp de değiştireceksiniz. Ben yine böyle olduğu gibi rarlayacağım. Sadece dediğim gibi yerleri değiştirir geçersiniz. Bu kadar. Burada çok bir şey anlatacak bir şey yok gibi. Bir grafiğine de bakayım ne yapmış. Tamam, varmış. Şimdi E S S'e gelelim. E S S de önemli. Benim yaptığım aynısını yapın. Sitemizi oluşturacağız.
Buradan sağ üst köşeden dosyamızın Wonder Dev T M bunu seçiyoruz. Bu sitemiz oluyor. Süleyman abinin sitesi. Bu site web yazsanız kafidir. Select'te yine olduğu gibi seçip dosyayı açıyoruz. Sonra tekrar bizim flash'ımızı, request'imizi, resource'ımızı seçmemiz gerekiyor. Benim verdiğim konumlardan seçin. Flash, flash olduğu gibi yazıyorsunuz. Request'ı request olarak yazıyorsunuz. Resource'ı de resource olarak yazacaksınız. Bir request'in ismi farklı. Request bir. Ben onu düzelteyim. Siz sadece direkt request olarak görürsünüz. Kafanız karışmasın. Tamamdır. Yani çok bir şey kalmadı yani. Bu kadar basit aslında. Yine P H P'nizi de kurun. Sağ köşede ben şu an kurulu, kurdum. Yine aynı şekilde böyle beş nokta üçü seçerek C'nin içine attığımız OK diyeceksiniz. Otomatik kurulacak. I S S'imiz tamam. S Q L tablomuz tamam. Emülatörleri açalım. Emülatörlerimiz de tamam. Herhangi bir hata ver-, veriyor mu diye bir kontrol edelim. Bakalım hata verecek mi? Yok, hata vermedi. Tablolarımız da tamam. Şimdi size önemli bir şey daha göstereceğim. Böyle bir girelim ilk öncelikle bir oyuna. Nerede hata veriyor bakacağım. Siteye bakayım. Başla oldu. Tamam, bir hata yok. Hı, yapacağım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi yeni bir hesap açalım. Hemen hızlı hızlı sallayalım. Tamamdır. Hesabımız oluştu. Kaydımızı yaptık. Girdik oyuna. Şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Ve kullanıcı adımızı da yazdıktan sonra oyuna girebiliyoruz. Şimdi normal eğitimimizi yapacağız. Birinci levelden başlıyoruz. Genelde çoğu insan buraya kadar zaten yapabiliyor. Bundan sonra biraz karışıyor, zor olan kısmı aslında bundan sonra. Ama ben en basit şekillerini size anlatacağım. Şimdi eğitimimizi yaptık. Büyük ihtimal neyse eğitimi bitsin.
Tamam. Şimdi diğerini de vuralım. Ben, benim şu an vereceğim dosyayı diğer dosyalara karıştırma. Bu hataları giderilmiş dosya. Yani elimden geldiğince düzeltmeye başladım, çalıştım. Sadece tek bir şey yapamadım ama şimdi size göstereceğim. Büyük ihtimal bundan sonra oyuna girmeyecek. doksanda ya da doksan dokuzlarda kalıyor olması lazım. Bir bakalım kalacak mı? Aynen tahmin ettiğim gibi kaldı. Şimdi burada yapacağımız önemli kısım aslında basit ama önemli. User kısmına ve D B Tank'a gireceksiniz. S Y S Users Detail var. Yine D B Tank'tan da aynı şekilde gireceksiniz. Bunlardan ikisinden biri gereksiz ama ikisini de yine kullanalım. Hangisinin gereksiz olduğunu şu an bilmiyorum. İkisini de açacağız. Şimdi en son hangi hesabı açmıştık biz? Ona bakalım. A S D, A S D, A S D tamamdır. Kendimizi bir bulalım hesabımızı. Yani altta. Şimdi buradan İsfirist kısmını bulacağız. Neredeymiş bir bakalım. Aynen buldum. İsfirist. Gördüğünüz gibi bir yazıyor. Yeni hesap, açılan tüm hesaplarda bir yazar. Bunun normalde otomatik olması lazım. üç, beş, dört diye bitmesi lazım. Biz bunu üç, bir, iki diye salladık. F beş attık. Şu an oyuna giriyor. Ama eğer ki bunu yapmazsanız oyuna girmez. Şimdi bir tablomuza bir tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi yukarıda bazıları bir. bir olanlar hesabı doğru değil, yani girilmiyor. Mesela yukarıda elli beş var, yetmiş beş var. Bunları siz kendiniz böyle isterseniz sıralayabilirsiniz. Girebilirsiniz. Evet, bu ne oldu? Şöyle bakalım. Tamamdır. Ee, <clears throat> eğer girmezse şey yapın, farklı bir rakam yapın. Çünkü yani bir şekilde birinin girmesi lazım. beş giriyor. bir, iki, üç, dört, beş giriyor bildiğim kadarıyla. Yine diyelim ki girmedi. Farklı bir rakam deneyeceğiz. Girene kadar deneyeceğiniz. Bunu şu an başka bir şeyine çözümünü biliyorum ama bu işi de çözer en kısa zamanda. <clears throat> Çözümünü de atarım. En azından şimdilik oyunumuza giriyor. Bakalım girdi mi? Aynen. Gördüğünüz gibi oyunda şu an mevcut. Girebilirsiniz. Yani mümkün olduğunca basitleştirdim. Yine aldığınız hatalara göre bakarız. Nerede yanlış yapıyorsunuz, nerede eksik var. Düzeltiriz. Bunları zamanında kendiniz nasıl doldurursunuz hepsini anlatırım. Onun dışında keşiflere bir bakalım. Keşif var. Çok güzel. Çantada yine aynı şekilde birçok item var. Özgür savaş botu da var. Bir botu da kontrol edelim. Bu da çalışıyormuş. Davet et kısmı.
Dediğim gibi önemli olan kısım İsfirist. Diğeri kolay, diğerleri kolay. Burayı doğru yaptığınız sürece mesela salladınız, benim gibi şu an mesela sallasanız yani çoğu düzelir. Yani düzelmesi tekrar farklı bir şey girersiniz. Bir girelim Özgür Savaş'a. Silahımızı da donatalım. Başlat diyelim bakalım. Çok nostalji bir bilgi oldu. Bundan sonra altı nokta dokuz, dört nokta sıfır, iki nokta sıfır videoları da gelecek. Ünvanlar da çalışıyor bu arada. Yani çoğu sağlam iyi bir dosya. Çoğu düzeltildi hatalar falan. Bot şu an güçlüdür büyük ihtimal. Aynen güçlü. Yine botun ayarını kaynaktan yapıyorsunuz. Bilmeyenler olursa yardımcı da oluruz. Yine aklınıza soru moru olursa söylersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu dosyaları olduğu gibi ben ayarlayacağım. Flash source kaynaklı içinde sadece dediğimi yapıp kur-, kurmanız yetiyor. İyi seyirler. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne bir şeyler olursa yorumlara yazın. Üstad ve Çırak da bildiğim kadarıyla çalışıyor. Yani çoğu dosya aslında sağlam yani bu dosya. Sadece bir ayar üstüne yeni bir ayar geçmek lazım. İyi günler. Merhaba arkadaşlar. Çok önemli bir şey fark ettim. Onu da size göstermek istiyorum. Hem tekrardan ismi size göstermiş olurum. Şimdi yapacağımız işi ben adım adım mantığını anlatıyorum. Şimdi kayıt olduk. Kullanıcı adımızı girelim. Şifremizi de girelim. E-postamızı girelim. Doğrulama yanlış oldu sanırım. Tamamdır. Kayıt başarılı. Şimdi kaydımızı yaptıktan sonra girişimizi yapıyoruz. Burada kullanıcı ilişkimizi de hesap adımızı da girdikten sonra S Q L tabloya giriyoruz. Bir yeniden başlatıyoruz C T R L. Şimdi aşağıda en altta gördüğünüz gibi az önce kayıt olduğum hesap. Burada önemli olan kısım şu G P var ya, X P. Onu yirmi bin falan yapmanız lazım. Çünkü bir ile başladığı zaman bir levelde başlıyor ya da sıfır levelde başlıyor. Bu sefer oyun salonuna falan giremiyorsunuz. Görevler göremiyor. Bu sefer bug'ta kalıyor hesap. Sonra İsfirist'te herhangi bir rakam giriyorsunuz. Ve benzersiz bir rakam olması lazım yukarıdakilerle. Sonra sıralar veyarak da girebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben girdim işte herhangi bir rakam. G P'yi de dediğim gibi yaptım. Şimdi bir F beş atacağım. Tekrar bir hesap, aynı hesaba giriş yapıyorum. Şimdi bekleyelim oyun açılmasını. Şimdi oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi oyun salonu falan açık, keşif rıhtımı, market açık. Şimdi diğer türlü bunu yapmadığımız zaman bir levelde başladığı için hiçbir şey açık olmuyor. Açık olmayınca da level kasamıyoruz. Böyle boş boş ekrana bakıyoruz. Onun için bu önemli. Ben yine bunun otomatikmen olması için bir çalışacağım. Bir soracağım bilen kişilere. Süleyman abi falan ya da gruptan bilgili bir kişiye. İyi günler. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.